Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Shrek'in otelinde 5 gün kalma oynamıştık. De reklam girdi. 2 dakika bekleyin. <clears throat> Devam edelim. Bir yer değişimi yaptım. Evet, bunu oynamıştık ama hem görüntü çok kötüydü hem de eski telefon ondan kasıyordu. Bir daha yapıyoruz. O zaman videoya geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Şimdi burada bir tane Shrek'imiz var. Şuraya tuşlar gelmiş. Pas pas efendik. He, aktör diyor. Şimdi ne yapacağız? He, şey değil. Tamam. Şimdi bekle. Oyunun sesini verelim ki şey duyalım. Bunun cıvırt diye sesi vardı. Eski ses kalmamış. Eşek ölmüş. O ne lan? Bir şey geçti. Şimdi burası herhalde. Aksiyon. Ne olacak? Uyuyacağız mı? Ne yapacağız? Basa basarak uyumamız gerek. Ya uyuyamadım ben vallahi, bir aşağı gidip geliyorum. Shrek. Shrek şuradan değil mi? Shrek, ben geliyorum oğlum. Uyan. Şimdi 2 dakika bir Shrek'in yanımıza gidelim. Şu kapılar açık kalsın. Ne istiyorsun? Bathroom. Oo, kızdı. Ne yapmamı istiyorsun? Ne yapmamı istiyorsun? Ben. Uyumak demek değil mi? Ya bak, ben bu kapıları açıyorum açıyorum kapanıyor ha. Öf, oyuna yeni getirdikleri şey bu arada çok kötü. Şuna bak, oyun konsolu gibi.
Şimdi bedroom dediği yer bu taraftaymış. Yani biz yatacağız. First night. Na uyu artık. Oğlum oyun çok kötü lan. Sleep uyumak değil mi oğlum? Uyu artık. Çok kötü yalnız. Bak ne diyor? Press pass to skip. İkisine birlikte mi tıklayacağız? Uyu artık. Ha, bekle ya ulan. Nerede bu şey? Bekle bir ya, ben bir şeyler yapacağım. Şimdi biz niye uyuyamıyoruz? Aa dur. Şöyle bir şey verdiyse bu bize. Emin değilim tabii ki ama. He lan, deminden beri boş boşuna şey yapıyoruz. Tamam. Of. Sonra bekle demişti. Tamam. O 5 dakikalık kısmı yani uzatabilirseniz uzatın. Ya hızlandırın neden? Çünkü orada biraz kafam gitmiş benim. Şimdi uyuyabilirim. Şimdi uyuyabilirim. Bak bakayım. Ne oldu lan? Heh, şimdi uyu. Oo, night 2. Shrekciğim. Hey, fall, come, baç, fat, for.
Just working house. Of. Get paid. Do you know? I like. Sevdim. Ne? Ne? Room. He. Şimdi bunları yukarıda hani bir tane oda var ya. Oraya taşıyacağız. Koşalım hemen. Şimdi şu odanın açılıyor olması gerekiyor. Şimdi 3 defa gidip gel yapacağız. Bismillah. Koş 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 koş. Lan beni uğraştırdın işte bak. Otele parayla geliyoruz. İş yap. Şu eşeği öldürmeseydi. Ya çekil lan. Şimdi son kutuyu getireceğim. Açıl açıl bak. Devam edelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi burada sondu. İnşallah yani üçüncü gün parayla bununla bitecek. Puh. Suratına. Bunu da koydum şimdi. İşim bitti. Bir kerecik şunun yanına gidelim yoksa bu kızıyor. Hemen uyutmaz. Bak ama şimdiki daha iyi oldu. Neden? Çünkü onda yani öncekinde daha kötü olmuştu. Too good night. Yani dur bekle. O bir şey mi? Ona bakacağım bir. Yok. Tamam. Direkt uyumaya gidiyoruz. Bu ne ya? Hadi. Ha, tamam. Bekle ilk önce bir.
Evet, güzel bir şey yaptık. Tamam, şimdi uyumaya gidiyoruz. Oyun sanki birazcık değişmiş. Yani ne bileyim, gözlük falan takmış Shrek. O ne lan? Uy bismillah. Korktum lan rüya. Bu elini buraya koymuş bu. Nike güzel. Ay günaydın. I got günaydın. Sorry thought you are you. Ne diyor ya? Please. Ne istiyordun? Dur, bedroom falan bir şeyler diyordu. 2 dakika, o bedroom'a çıkacağız herhalde. Yani o hani daha demin kutu taşıdığımız yer var ya. Oraya çıkacağız. Ne yapacağım? Tamam, aldım süpürgeyi. Orada tuvalet falan da yazılmıyor. He, tuvaleti temizleyeceğiz. Tamam abicim, anladım ben seni. Ne oldu ya bu? Bize nereye temizle diyor kardeşim. Bak canımı sıkıyorsun. Nerede lan bu? Oyun değişmiş lan. Burada yemekhane vardı. Dur bakayım, dur dur, işi daha çözmedik biz.
Şimdi bu Shrek nereye gitti? Onu çözelim de. Daha bir şey olmamıştır da gitmiştir çarşıya. Geziyordur arkadaşlarıyla. Buradan çıkmasın. Uyuduk. Olacağımız durum ne? 2 dakika bekleyin. Bismillah, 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 bismillah. Korktum ha. Arkadaşlar video kaydı durdu. Kapattım, tekrar açtım. Oo, bismillah. Dördüncü kaçıncı gün lan? Kaçıncı gün oldu da yazmıyor. Aa, korktum ya. Abi oradan çıkamadım ki. Çıkamadım ki. Şimdi gidelim de. Ben ona şimdi hesap. Ne yapıyordun bakayım sen? Gördüklerim bence rüya değil. Still white. Ne var ne var? Go to I and I thank you. God at meeting. Şimdi ne dedim bu bize? Ne yapayım? Abi heyran. Şimdi öyle silip uyumak demek. Git uyu mu diyor yani bu bana. Yok. Lan ben hiç uyumadım mı? O gördüğüm rüya değil miydi? Lan korkuyormuş. Yani ne de olsa git uyu demiştir.
Oo. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah. Lan bak bana öyle bakma ya. Allah bana. Dur şimdi burada bir yemekhane olması gerekiyor. Aa, buradaki yemekhane nereye gitmiş biz? Hangi adama o gücü vereceğiz? Lan. Hey good hey. Bu adama ne olmuş? Kaçıncı dakika bu? Allahu Ekber ya. Ne yapmamı istiyorsun? Dedim kardeşim, dedim ki buraya gelmeyelim. İmkansız. Çok güzel lan. Da saniyemiz var. Çok yokmuş. Allah Ekber. Benim ya. Allah belayı nasıl ettik ya.
Oynamayın. Tavsiye etmiyorum. Senin de. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Kaçmayın, gel. Gel gel. Harika. Kimse bak gel. Bak baba sokacağım. İyi izleyin abileri. Çok ses var. Heh. 11. Gelsin. Gelse G. G P S S gel. Allah. Abiniz biliyor lan bu işleri. Tamam lan söz. Arkadaşlar bay bay. Ben bu oyunu bitiremem bu telefon dokunmatiğiyle. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Her like bana bir teşekkür. Bay bay. Görüşürüz. Ama görüşemeyiz. Bekleyin, görüşemiyoruz. Tamamdır, şimdi görüşebiliriz arkadaşlar. Bay bay Allah'ım. Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.